Bir
Sende kalmasın.
Sova.
10 tane sıktım adama.
Onun neyimden boktan. Arda yakın Arda.
Anasını satayım.
İki botu kullan.
Deşim var. O da orada. Arda.
Bekle bekle. Bakma bakma.
Yardım et artık.
Bıraktım geldim evimi geride.
Oğlum Jett ne oynuyor lan?
Orası gelmiyor ya adam.
Bak Kaya'nın size biraz daha küçük bir ne olduğunu anlatayım. Arda orada fight diyor, elinde taşla bekliyor ama.
Kara geceler üzerime titreyen.
Bak geri zekalı.
110. 110. Sova.
Alıyoruz sürekli.
Ve Chamber salağı double'ı saldı. Oy. Var var. Var var var. O da orada.
Bu oyunu sildim oğlum ben. Jett kucağıma çıksa ananızı sikerim yani.
O seyirci vuruşum bence en iyisiydi.
Şey, Chamber
Orospu çocuğu ya. Duvar kırık mıymış ben anlamadım ki ya.
Şaka mı bu?
Ayakta kalan son
Yok kanka yok. Yok. Tutamıyorum ya. Ağzına sıçtım C'si.
Sage alt hiç.
Ve B'yi
kaldı.
Dikkat et.
Spike C'de düştü.
Bunu gördünüz mü hiç?
Kör oldum.
Arda bekle.
Side 2. Double double double.
Sage buradaydı.
Aa.
Ya ben anlamıyorum. Sage 120.
Double. Jett AWP'ydi galiba.
Biri gitti.
Yok C'de.
Silah al.
Bekle smoke atacağım.
Sis atıyorum.
Smoke ne amına. Abi ya.
Adam bugün site'e girecek yani.
yaptın
Adam bugün o site'e girecek.
Sana bakacağım ben. Flash'ın var mı?
Mal mı oğlum bu?
Var 1 2. Oğlum Aa orada. Görmüyorum. Solu çek.
Düşman kaldı. 3.
C oynuyordu AWP.
Burada burada.
Uzun uzun evet geldi bizim adamı vurdu.
Siktir et ona bok yiyeceksin. Ben yine oyun.
Arka arka.
O ne oğlum?
Spike A'da bir düşman kaldı.
Fight'ta aynen. 30 saniyem var ona göre. Aa senin neyin öyle miydi? Bir kere yiyince full mu doluyordu?
Evet o değişti artık.
Ananı sikeyim çok iyiymiş oğlum o.
İşte.
Bu da hızlı gelecek sanırım ya. Bu
Oyun seslerini açtım.
Son 10 saniye.
Donga mı attı Osman?
uzundan gelecek kanka.
Ne yapıyor kanka bu adam?
Ya,
Uzundan gelmiş piç.
Uzun smoke atıp uzun geliyor bir de neyi bekliyor amına?
Double'laşıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi. Geldi.
Spike A'da düştü.
Amına koyayım.
Oho.
Yine bir maç veriyoruz ya. Klasik. Değişmez bizim ya. Alo?
Ban mı yemiş lan?
Hile varmış.
Oh be, karşıda yine varmış.
Kim yeri? Yerimizi mi veriyorlar lan yoksa?
Ne yapıyor kanka bu adam?
Ya.
Uzundan gelmiş piç.
Uzun smoke atıp uzun geliyor bir de neyi bekliyor amına?
Double'laşıyor. Peki en sonunda Clove niye çözmüyor da oraya bakıyor diye. Adam gördüğü için oraya
Aa,
Hileymiş.
bakıyormuş.
orospu çocuğu Klo.
Gördüğü için oraya bakıyormuş.
Orospu çocuğu
Aptal orospu.
Oğlum.
Klo.
Baba Sarp polis. O polis. Sarp Yusuf'un adamı.
106 edecek ama can alır ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka arka. B açtı, B açtı arka.
Hayır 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 hayır.
Aldım ben.
Sağa geldi.
Bir düşman kaldı. 3.
5.
Ultim hazır.
Orada.
Kaçıyor lan kaçıyor.
Alırsın.
Ha gördüm.
Tabanca.
Oy helal lan sana.
Woohoo!
Ya vuramadım ya.
Deep smoke at.
Açıldı arka iki açıldı.
Spike A'da düştü.
Arka iki.
Bro.
Arda arkam vuracak.
3.
Uzundan gelebilirler Arda, B'den mi? İkisi de arka.
Bu ne oğlum? 113.
Çok kötü bizimkindeyim.
Oğlum sağda kaçabiliyor musun?
Ah be.
Ayakta kalan son
Sova. Hey, coming back I think.
Geliyor.
Kaçış yok. Görüş sağlıyorum.
Ya nereden?
Çok oku.
Bak, cross koy. Hem orada silah düşürdüm hemen.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Son 30 saniye.
Elinize sağlık kankiler.
Afiyet olsun paşam.
İyiyim sen serim ben bunu.
Geçti.
Bekle az.
Sesleri salıyorum. Yakala.
Körüm ama.
Ay sıçayım ya.
Ama biri öldü lan orada.
Ne bomba?
Hadi lan bak.
Temiz. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terim.
Gördünüz mü hiç bunu?
Görmedim.
Demişti anam bana buzda olsan erime.
Belki hamamda da short dolaşıyor olabilir, ben short.
Ne kadar
Hey.
Ben açılıyorum ya.
Açıl zaten.
Ultim var ama ya. Hak edilmiş bir açılma.
Açıl açıl. Raze'i de ultisini çeksene Raze'i.
Kanka biraz sesli olsa ben oynayayım oyunda.
Ultisi var. Raze'in.
Şöyle Raze'in ultisini aynı anda.
Baitleyeceğim.
Sis atıyorum.
Attım.
Attım bomba o.
Gittim mi sandınız?
Ne kadar
Benden kurtuluş yok.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Spike A'da düştü.
Aa,
Sal bela sal.
Bela bela.
Orada Arda orada.
Helal. Reis yine büyük oyunu gördüm be.
Bu ne oğlum, geliyor.
Rahat ya.
Oğlum lamba koş, lamba geldi. Backside. Duymadım ki adam.
Nasıl bir tuzak ya?
Lamba.
Long çok koşuyor.
Git Emre ya, ben kaldım. Ah!
Oğlum ben yakalandım.
Bura bura.
Arda Jett orada.
TP TP.
Bir bela daha gelir mi? Bir bela daha gelir.
Bu arada short geçmiş olabilir.
TP bastı biri.
Şey, hamamdan arkanıza geçmiş olabilir.
TP attı, TP attı, TP attı.
TP TP.
Ben bu oyunun var ya.
Helal.
Amına koymuşum beyler. Merak etme, niye giriyor?
Nice. One is main.
Smoke'lar bir şey ama benim aşkısı.
Two, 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 go, go, go!
Oğlum adam kalkan almış, 2 7. Adam kalkan almış kanka.
Arda Fate de burada.
Fade still side.
Hap fake mi?
Bekle Arda.
Only fake side.
Smoke geliyor 100 saniye beklesene. Bak smoke öyle bakacağım, sen orada oynamış gibi olacak.
Arkamız gelecek.
In smoke, in smoke.
Öyle artık.
City bir tane.
Şey, City geldi, City geldi.
Evet gördüm onu.
Going.
Smoke şu büyük ihtimal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Main.
Ya 107 Arda.
Good job.
Ha bu beni vuran geldi. Aa. Helal olsun.
Arda Şerif var
I go through you.
Oğlum ben
Arda.
oyuncuyum galiba.
Clove'da damalı duruyor. Hoşuna mı gidiyor ben anlamadım ki.
Allah Allah, seni de şey yapacaklar.
Hayır hani ama nereye gittiniz?
Arda nerede öldürdün lan?
<gasps>
Mid üçü de üçü de.
Nereden biliyor?
Ace.
A, C, B, City.
Abi. Abicim beni bir bırak.
3. Spike A'da düştü.
Tesisat.
Senin ben ananı sikeyim, orospu çocuğuna bak be.